Şimdi oluştur sekmesinin altında yer alan ikinci seçenek olan dokümanı inceleyelim. Ekrandaki görüntüyü elde edebilmek için Drive'ımızda oluştur sekmesinin altından doküman seçeneğini seçiyoruz. İlk öncelikle dokümanımıza kolaylıkla erişebilmek için bir isim veriyoruz. Sol üst köşede yer alan adsız dokümanı seçerek yeniden isimlendiriyoruz. Çalışma bir dedik. Daha önceden elimizde olan bilgileri buraya kopyalıyoruz. Evet, şimdi menüleri birlikte inceleyelim. İlk olarak yazdır seçeneği yer alıyor. Dosyamızı yazdırabiliriz. Dosyamızda yaptığımız herhangi bir yazının değişikliğini geri al ya da yeniden yap diyerek değiştirebiliriz. Yine istediğimiz bölgeleri biçim boya seçeneğiyle belirtebiliriz. Sayfanın yakınlık uzaklığını buradan ayarlarız. yüzde yüz yirmi beş ya da daha geniş görünmesini istiyorsak yüzde yüz yetmiş beşi seçebiliriz. Biz şu anda yüzde yüzü seçiyoruz. Yazımızın başlık mı, alt başlık mı, normal mi olduğunu buradan belirleyebiliriz. Yine yazı tipimizi buradan belirleriz. Yazı boyutumuzu, yazımızın koyu mu, eğik mi, altı çizili mi olacağını buradan belirleriz. Yine yazımıza renk verebiliriz. Buradan link veririz. Başka sayfalara erişim sağlanır. Yazımızı nasıl hizalayacağını belirleriz buradan. Sola mı, ortaya mı, sağa mı ya da iki yana mı olduğunu buradan belirleriz. Satırlar arasındaki uzaklığı buradan belirleriz. Madde, numaralı maddeler ya da işaretli maddeler verebiliriz. Yazımıza girinti çıkıntı ekleyebiliriz ve yaptığımız biçimleri temizleyebiliriz. İlk öncelikle dosyamızda bir başlığımız var. Bu başlık kırmızı ve büyük harflerle yazılmış. Yazı tipi de değişik. Bakıyoruz. Comic Sans. Evet, başlığımızı seçiyoruz. Yazı boyutumuzu buradan da belirleyebiliriz. Buradan da başlık olarak yapabiliriz. Yazımız ortalı haldeydi. Yazı tipimiz Comic Sans'tı. Ve yazı rengimiz kırmızıydı. Evet, böylelikle başlığı düzenlemiş olduk. Şimdi başlığımızın altında yer alan resmi elde etmeye çalışalım. Resmimizi ekle menüsü altında yer alan resim seçeneğiyle ekleyeceğiz. Burada yükle seçeneği ile bilgisayarımızdan yüklemek istediğimiz bir dosyayı seçebiliriz. Fotoğraf çek seçeneği ile kameramızdan bir fotoğraf çekip ekleyebiliriz. U R L ile sekmesinin altında ise internet üzerinde istediğimiz bir resmin uzantısını kopyalayıp resmimizi yükleyebiliriz. Albümlerimiz sekmesinde ise Drive'ımızda yer alan bir dosyanın içerisindeki resimleri bulup ekleyebiliriz. Yine aynı şekilde Drive'ımızda yer alan dosyaları gösterir.
Arama seçeneğiyle de istediğimiz bir resmin ismini buraya yazıp ekleyebiliriz. Biz şu anda yükle seçeneğiyle bilgisayarımızdan resim ekleyeceğiz. Evet, resmimiz yüklendi. Gördüğünüz gibi resmin boyutu çok büyük. Bunu resmi seçerek ayarlayabiliriz. Resmimiz ortalanmış şekildeydi. Hizalama seçenekleri altında yer alan ortalayı seçiyoruz. Evet, böylelikle resmimizi elde etmiş olduk. Şimdi madde işareti eklemeyi görelim. Madde işaretleri seçeneğinin yanında yer alan ok ile istediğimiz madde işaretini verebiliriz. Dosyamızda yıldızlı, yıldız seçiyoruz. Soruları kopyalıyoruz. Şimdi ise gördüğünüz üzere bir tablo var. Bu tabloyu elde edebilmek için yine ekle menüsü altında yer alan tablo seçeneğini seçiyoruz. Tablomuz ikiye iki idi. Boyutunu buradan istediğimiz gibi belirleyebiliriz. Ve tablomuzun üst kısmı boyalı haldeydi. Seçiyoruz. Arka plan renginden diyoruz. Yazıları kopyalıyoruz. Evet, tablomuzun alt kısmına istediğimiz görüşleri yazabiliriz. Sağ tarafta ise link vermeyi göstereceğiz. Sağ tarafta ise bağlantı kurmayı göstereceğiz. Bunun için bağlantı ekle seçeneğiyle istediğimiz yerin uzantısını yazıyoruz. Burada ise linkimize bir isim veriyoruz. Evet, Google yazısıyla artık Google'a bağlantı sağlamış olduk. Şimdi ise sayfamıza numara ekleyelim. Bunun için yine ekle seçeneği altında yer alan sayfa numarasını seçiyoruz. Sayfanın üst kısmına ya da alt kısmına eklemek istediğimizi buradan ayarlayabiliyoruz. Evet, gördüğünüz üzere sayfamıza otomatik olarak numara gelmiş bulunmakta. Şimdi ise dipnot eklemeyi görelim. Örneğin şurayı seçerek ekle sekmesi altında yer alan dipnotu seçiyoruz. Aşağıya bir açıklama girmemizi istiyor.
Dosyamızda yazının iki yana yaslı olduğunu görüyoruz. Yazımızı seçip yine hizaladan iki yana yaslıyı seçiyoruz. Evet, böylelikle dosyamıza erişmiş olduk. Dosya sekmesi altında yazımızı başkalarıyla paylaşabiliriz. Yeni bir dosya açabiliriz. Dosyamızı yeniden isimlendirebiliriz. Kopyasını oluşturabiliriz. Dosyamızda yapılan değişikliklerin geçmişini görüntüleyebiliriz. Bunun için dosya seçeneği altında yer alan düzeltme geçmişini görüntüleyi seçtik. Şu anda sadece bize ait bir düzenleme görünüyor.
Dil seçeneğiyle istediğimiz dili ayarlayabiliriz. Farklı indir seçeneğiyle dosyamızı farklı formatlarda bilgisayarımıza kaydedebiliriz. Örneğin P D F formatında kaydediyoruz. Bilgisayarımıza P D F şeklinde inmiş oldu. Yine aynı şekilde H T M L olarak kaydedebiliriz. Dosyamızı tıklayıp o şekilde bilgisayarımıza yüklüyor. Web'de yayınla diyerek bir bağlantı ismi vererek web, web'de yayınlama imkanı sunuyor. Yine bahsettiğimiz gibi ortak çalışanlar ekleyerek dosyamızı eş zamanlı olarak başka kullanıcılarla kullanabiliriz. Sayfa düzenini ayarlayabilir, yazdırabiliriz. Sağ üst köşede yer alan yorumlar seçeneği ile daha önce de söylediğimiz gibi farklı kullanıcılarla sohbet havası içerisinde istediğimiz yorumları yapabiliriz.
Evet, diğer menüleriyle de çeşitli değişiklikleri yapabiliriz. Bu videomuzda doküman dosyasının nasıl hazırlandığını, değişikliklerin nasıl yapıldığını hep birlikte gördük.